Merhaba herkes. Ne haber? Burada amacım doğruları anlatmak değil. Hikmetin merdivenlerinde sekerek keşfettiklerimi katman katman, her katmanda bir öncekini çürüterek, bazen de pekiştirerek ilerlemek. Bazen gerçek deneyimlerimden, bazen de hayallerimden bahsederek bu romantik yolculuğa eşliğinizi dilemek. Hep birlikte burada yıldızların ışıkları hakkında atıp tutmak istiyorum işte. Böyle de gerçekten kulağa çok romantik geldi şimdi. Değil mi? Yıldızların altında oturmuş bir grup insanız. Başımızı yukarı kaldırmış bakıyoruz. Yüzümüze ay ışığı vurmuş. Yalnızca gölgelerimiz ve maskelerimiz görünüyor. Tıpkı bir film gibi. Film demişken ben hep bir filmin içinde yaşıyor gibiyim. Dünyanın realitesi içinde kaybolduğumda, referans noktamı kaybettiğimde, anlamsızca savrulduğumu düşündüğümde hep kendimi bir filmin içinde hayal ederim. Romantik ve mutlu bir filmin. Filmlerde anlar sonuna kadar yaşanır. Her anın tadını çıkartır karakter. Olayın kendisi mış gibi diye belki de filmlerde çok az şey mış gibi yaşanır. Hep sonuna kadar derindir, özenlidir. Her an sanki. Ya da bana öyle gelir, bilemiyorum. Bu yüzden kendimi bir filmin içinde hayal ettiğimde hayatımın odağından biraz uzaklaşır ve böylece küçük ve önemsiz detaylarda kaybolmadan filmin tamamını görebilirim. Kendi içimden çıkar, bir film karakterine bakar gibi kendimi incelerim bu dönemde. Kendime çoğunu arkadaşlarımın bulduğu ama hepsini de benimsediğim küçük isim kısaltmalarıyla hitap ederim. Ruby, Rubika, Bia. Her dönem başka bir film ve her karakter de başka. Bu karakterler bambaşka insanlar değil tabii. Serdar Ortaç şarkıları gibi. Aynı ama başka. Kamerayı uzak plan alıp hayatımın bütününe ve o dönemi yaşayan karakterlere bakıyorum. Filmde beğendiğim, beğenmediğim yerleri çıkarıyor. Bazı mekanları değiştiriyorum. Bazı alanlara ses ekliyorum. Dramatik bir anıyı tekrar hatırlarken komikmiş gibi yapınca zihnimde yeniden kaydet sekmesi açılıyor ve daha az yaralayıcı hale geliyor. Geçmişe gerçekten gidemediğimizi sanıyoruz belki ama Kurt Vonnegut'un zamanda kopan karakteri Billy Pilgrim gibi belki de her bir geçmiş anıyı hatırladığımızda geçmişe gidiyoruzdur. Hatta elimi yükseltiyorum ve diyorum ki bazı anların hafızamızdaki halini biraz değiştirmek bugünü değiştirecektir. Şimdi sizi on yaşındaki Rubika'nın anısına götüreyim. Sokakta oyun oynayan çocuklar var. Rubika onlardan biri. Üzerindeki kazayla yarışıyor yanaklarındaki kırmızı. Oyunda bir yalan söylenmiş, oyun bozulmuş. Rubika şaşkın izliyor konuşmaları. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor.
Mahallenin ceylan gözlü, oyun konusunda deneyimli on beş on altı yaşlarındaki ablası asmanın yerden yükselip korkuluğuna sarıldığı bir balkondan aşağı sesleniyor. Ben biliyorum kimin yalan söylediğini diyor. Şu var ya şu, kırmızılı, kırmızılı yalancı. Rubika kazağına eğiyor başını. Tam da güneşin de kırmızıya boyandığı saatlerde Rubika'nın yanakları daha da bir kırmızı oluyor. Kırmızılı yalancı. Orada sokağın ortasında dururken kamera yükseliyor, açı genişliyor. Küçük kırmızı yalancı öylece orada dururken anılarımda bitiyor film. Şimdi düşünüyorum da gerçekten ben bir yalan söylemiş miydim? Yoksa sadece biri beni suçlamış mıydı hatırlamıyorum. Ama o anıya tekrar gidip biraz değiştirmek istiyorum. Her şeyi açıklamaya çalışan deli Rubika'nın o gün veremediği cevabın bugüne yansıması mı bilinmez. Ama tekrar yaklaşsın şimdi kamera. Kırmızı yanaklarına Rubika'nın. Kamera yakın plan. dört, üç, iki, bir. Rubika'nın başı kalksın yukarı. Hayır, ben yalan söylemedim. Hem sen gel oyna sıkıyorsa desin. Hatta biraz abartıp kız orospu senden mi öğreneceğiz oyun oynamayı diyebilir. Kare mahallesi etrafında küfür hayatın normali sayılır zaten. Seksüel bir anlam taşımaz. Rubika'nın burnu derin bir nefes alır. Koşar sokakta çocukların yanına, oyun tüm neşesiyle yeniden başlar. Rubika'nın edemediği küfürler, söyleyemediği sözleri değiştirmek bugünü etkiler mi? Bu anı geçmişte midir? Gelecekte mi? Şimdi geçmiş ve gelecek aynı anda yaşanır kuantum fiziğinde. Vonnegut'un da dediği gibi yaşanmış, yaşanıyor ve hep yaşanacaktır. Hangi anı önceydi, hangi anı sonraydı bir önemi var mı? Yaşanmış ve yaşanacak olanların da sırası karışmaz mı hiç sizde? Hiç yaşanmamış olanla yaşanmış olan hiç karışmadı mı zihninizde? Bir yalanı yaklaşık otuz kişiye benzer şekilde anlatırsanız, inanın yaşamış gibi oluyorsunuz. Evet, siz yalan söylememişsinizdir. Benden devam edelim. Geçenlerde birisi hızla geçtiğimiz videolardan birinde düşüncelerin duyguları, salgıları nasıl etkilediğinden bahsederken bir limon örneği vermişti. Hatırlayamadım şimdi adını ama limonu düşünelim o halde.
İkiye kestiğimizdeki o ferah kokusu. Ondan biraz taze sütle bir dondurma yapmak ya da güzel bir limonata. Ağzınız sulandı değil mi? Yaşandı mı bu? Yaptık mı o dondurmayı? Ama ağzınız sulandı. Somut salgılarımızı bile yönetiyorsa hikayeler, yaşanmış, yaşanacak ya da hiç yaşanamamış olmasının bir önemi var mı? Elimde yalnızca şu anın küresini taşıyorum. Parlak, beyaz ve akışkan. Güneş gibi. Güneş mitinden bahsetmiştim daha önce. Yeniden, yeniden, yeniden doğar güneş. Her gün. Yarının ya da dünün bir önemi yoktur. Güneş şimdi ve buradadır. Merkezdedir. Kimliğimiz, benliğimizin merkezi karın çakramız. Göbek deliğimizdedir biliyorsunuz denge noktamız. Bu çakrayı güneş yönetir zaten. Güneşin astrolojideki simgesi de dairenin içindeki bir noktadır. İnsanın kendine sahip çıkabilen, merkezinde kalabilen haliyle ilişkilendiriyor bunu Kaan Karabulut. Kendini zapturapt altında tutamayan başka enerjileri nasıl yönetebilir diyor. Güneşimiz merkezimizdeyse döner tüm gezegenler etrafımızda, ritimle. İnsan kendini merkezde tutsun yeter ki. Genişlemenin, uzaklara gitmenin, başka deneyimler yaşamanın bir sakıncası yoktur. Hayalde ya da gerçekte. Etkide kalmadan ne istediğimizi ve kim olduğumuzu bilerek ilerleriz. Etkide kalmaktan, merkezden savrulmaktan başka bir bölümde uzun uzun bahsedeceğim. Ama şimdi sıkalım karın kaslarımızı, hissedelim merkezimizi. Bir geziye çıkalım o halde. Gerçekle hayalin karıştığı bir gezintiye. Geçmiş, şimdi ve geleceğin koridorlarında. Şaşırdınız mı? Yoksa siz hiç ruhunuzu bir geziye çıkarmadınız mı? Hayali bir geziden bahsediyorum. Ama ben bazen sıkıcı bir toplantının ortasında herkesle birlikte baktığım o ekrana bakarken yavaş yavaş Paris'te bir sokakta beliririm. Güzel binalar görmeyi severim. Paris bu açıdan çok zengin. Daha önce görmüş olmam da bir neden tabii ama bazen Toskana'da bir bağ evine doğru yürürüm. Üstelik daha önce hiç bulunmadım. Hadi yürüyelim. Kapattım gözlerimi. Ayaklarımın altındaki sarı tozlu toprağı da, keten elbisemi de hissediyorum. Ayakkabılar hep ayağımı acıttığı için sandaletlerimin içine giydiğim sarı, kenarları fırfırlı çoraplarımı da. Toz kokusunun lavanta kokularına karıştığı o kokuyu duyuyorum. Yol boyunca uzanan ağaçları, varmak için giderek bana doğru yaklaşan o bağ evini, sonra elime bir torba limon da aldım yoldaki şirin satıcıdan.
Bahçesinin taze limonlarını satıyormuş yol kenarında. İnsanın onca yolu yürüyünce boğazı kuruyor diye biraz sohbet edip yola devam ediyorum. Limonun ağırlığı parmaklarımı acıttı. Ama güneşin ardımdan vuruyor olması ne güzel. Gözlerim kamaşmıyor. Demek ki doğuya doğru yürüyorum. Sonra gözüm gölgeme takılıyor. Büyük bir şapka var başımda. Çiçekler de var sanki üstünde. Beyaz çiçekler. Bedenimin oradaki varlığından o kadar eminim ki terlediğimi, bacaklarımın yorulduğunu bile hissedebiliyorum. Birazdan yapacağım limonatanın gerçekliği tartışmaya kapalı. Sinestezimin bir nimeti olarak limon kokusu sardı şimdi toplantı odasını. Böyle gezilerden birden kendime geldiğimde suyumdan aldığım yudumun limonata olmaması beni gerçek bir hayal kırıklığına uğratır. Sandaletler içine çorap giymek ve toplantılarda limonata ikram etmek artık normal kabul edilmeli. İşte ruhu böyle hayali seyahatlere götürmenin gerçek bir seyahat anısından bir farkı var mı? Daha önce yürüdüğüm Rivoli Caddesi'ne gidelim mesela. O gün giydiğim kot şortum, kazağım, spor ayakkabılarım. Hepsini hatırladım evet. Birkaç arkadaşımla birlikte Rivoli Caddesi'nde yürüyoruz bu kez. Hızlı adımlarla. Çünkü arkadaşlarım bir an önce şehri tüketmek istiyorlar. Ben tüketmekten hoşlanmam. Yavaşça sindirmek isterim. Uzun uzun izlemek ve koklamak isterim. Ama peşlerinden gitmek zorundayım. Sokaktaki taşlar, rattan sandalyeli kafeler ne kadar huzurlu görünüyor. Onları bir kahve içmeye ikna ediyorum sonunda. Caddeye dönük oturuyoruz ve Hintlilerin elbiselerinin renklerinin ne kadar güzel olduğu hakkında konuşuyoruz. Kahvenin tadını, güneş olsa da hafiften üşüten rüzgarı, yorgunluğumu, ev yapımı parfüm satan o dükkanı hepsini hatırladım şimdi. Ama şimdi soruyorum, bu anının az önce anlattığım hayalden bir farkı var mı? Birkaç fotoğraf dışında. Zihnimde bir kanıtı. Bu ikisi de eşit ölçüde anıdır. Hatta bazen hayali olan biraz daha gerçektir. Çünkü dilediğinizce yaratıcı olabilirsiniz. Bazen içinden çıkamadığım anıları hatırlarken utandığım, sinirlendiğim, hatta gözlerimin dolduğu anıları yavaşça sahteleriyle değiştiririm. Az önce sizinle birlikte yaptığım gibi. Bu kendine yalan söylemek mi? Ama kim beni yargılayabilir ki? Hangi zihin acıdan birazcık olsun kaçmak için yapmaz ki bunu? Patrick Rothfuss'un Rüzgarın Adı adlı kitabında acıdan kaçmak için dört kapı olduğunu söyler. Birinci kapı uykudur. İkinci kapı unutmak. Üçüncü kapı delilik ve son kapı ölümdür. Ben bir kapı daha açıyorum şimdi.
Bu beşinci kapı da gidip o anıyı değiştirmektir. Hem insan bir süre o anıyı biraz farklı hayal ederse, inanın ki gerçeğini bile unutabiliyor. Bu açıdan biraz tehlikeli. Biraz Neptünyen şeyler bunlar. Neptün her zaman biraz tehlikelidir. Okyanuslar Neptün'dür ve çok iyi bir yüzücü olmak gerekir anılarla hayallerin arasında yüzerken. Kıyıya çıkmak neredeyse imkansız gibidir yoksa. Sartre gibi. O hep zorlanmıştır gerçeği algılamakta, kıyıya adım atmakta. Çünkü o da bir Neptün çocuğu. Gezegenler böyledir işte. Adınız, soyadınız, nereli olduğunuzdan daha çok güney ay düğümümüzü yöneten gezegen tanımlar bizi. İskender'in güney ay düğümüne oturmuş Zeus gibi. Kim Tanrı'nın oğlu değildi, bir sanrı yaşadı diyebilir ki? Önceki bölümde anlatmıştım, hatırladınız mı? Hayallerin, anıların arasında dolaştık durduk. Bir de şimdi geçmiş yaşamlara gitmeyelim, değil mi? Buradayım, geldim. Merkezimdeyim şimdi. Ama biraz dolaştık, iyi oldu değil mi? Açıldık. Sıkılmıştık karanlık mağaralardan, ay ışığından. İnsan gerçek benliğini güneş ışığında görüyor işte. Şimdi ve burada olan ben gerçek. Diğerleri belki hayal, belki anı. Dünkü ben ben değilim. Yarınki asla ben olmayacağım. Ama bugün burada en gerçek halimleyim. Bakalım haftaya nerelerde buluşacağız? Not: kendinizin en güncel sürümleriyle gelin lütfen.